Efendimiz Aleyhisselam bir gün tebessüm ediyor. Diyorlar ki niye ya Resulallah? Cebrail bana geldi haber verdi. Dedi ki Allah'ın bir kulu vardı. beş yüz sene bir yerde tek başına ibadet etti. Allahu Teala ona bir ağaç çıkardı, zeytin ağacı. Ondan yiyor, nimetleniyor ve gece gündüz ibadet ediyordu. Bu adam vefat ettiğinde Mevla ona sordu. Seni amelinle mi hesaba çekeyim, rahmetimle mi? Dedi ki amelimle ya Rabbi. Ben beş yüz senedir ibadet ediyorum. Ne haram gördüm, ne bir şey gördüm. beş yüz sene amelimle. Mevla onu ameliyle hesaba çekecekken bir kefeye, terazinin bir kefesine beş yüz yıllık ibadetini koydu. Diğer kefeye bir tane gözünü koydu. O beş yüz yıllık ibadet bir gözünün karşılığı gelmedi. Dedi ki atın cehenneme. Efendimiz anlatıyor. Atın cehenneme. O esnada yalvarıp yakardı. Ya Rabbi ben hatamı anladım. Ne olursun merhametinle merhametinle ya Rabbi dedi. Mevla durdurdu. Yine rahmet etti, merhamet etti. Merhametiyle ona muamele edince onu bağışladı. Kıyamet gününde kimi kulları Allah hesaba çekecek, itikat kitapları yazıyor. Kimi kullar Allah tarafından hesaba çekilecek, kimi kullar melekler tarafından hesaba çekilecek. Peki bunu belirleyen kim? Cenab-ı Allah. Diyor ki akaid kitapları, Allah'ın hesaba çekeceği kullar Allah'ın rahmetiyle bağışlanacak. Ama meleklerin hesaba çektiği kulların amelleri didik didik edilecek. Melekler bir kişiyi hesaba çektiği zaman onun amellerini didik didik edecekler. Ve onların kurtuluşu çok zor olacak. O yüzden dua ederken devamlı insan şöyle dua etmeli. Ya Rabbi bizleri meleklerinin değil senin hesaba çektiğin kullardan eyle ya Rabbi. Bu duayı unutmayın. Allah'ın rahmetinin şartlarından birisi duadır. Ve dua ederek ancak Allah'ın hesaba çektiği kullardan olabiliriz. Çünkü Cenab-ı Allah bağışlayıcıdır. Merhamet edicidir. Cenab-ı Allah bağışlıyor, affediyor. Biz itiraf edeceğiz ama kime? Rabbimize. İnsanlara değil. Şu günahı işledim, bu hatayı ettim değil. Bunları defalarca söyledik. Allah'ın bildiği Allah'ta kalacak gizli olarak. Arşive saklanacak. Hiç kimse bilmeyecek. Hiçbir günahını kimse asla bilmeyecek. Senle Allah arasında sır kalacak ki bağışlanabilsin. Şahit tutmayacaksın kimseyi günahına. Ha amel yaptın, salih amel, sadaka verdin, birisi bildi. Riya için olmadıktan sonra problem yok. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Sadakaları açıktan vermeniz de ne güzeldir diyor. Gizli verirseniz daha hayırlıdır diyor. Başka bir ayette gece gündüz gizli açık Allah yolunda infak edenler var ya, onlara büyük bir sevap vardır diyor. Burada ayrım bile yapmıyor. Hepsini bir tutuyor Cenab-ı Allah. Senin niyetinde herhangi bir riya olmadıktan sonra problem yok. Velev ki senin yaptığın iyiliği birisi gördü, birisi duydu, birisi... Bu her zaman riya anlamına gelmiyor ki. Sen onun kalbini bilemezsin.
İnsanlar hakkında zandan kaçın. Ya adam bir hayır yapmış, her yerde paylaşıyor. Riya olsun diye. Sen günaha giriyorsun. Adamın niyeti o değilse sen ekstra vebal kazanıyorsun. Sana ne? Onun için kimseyi yargılama hakkına sahip değiliz abiler. Peygamber aleyhisselam buyuruyor. Halakallahu azze ve celle yevme halkıs semavati vel ard miyete rahme. Allah'ın yeryüzünü yarattığı günde, yerleri ve gökleri yarattığı gün Cenab-ı Allah yüz rahmet yarattı. Onlardan birini yeryüzüne indirdi. Bu rahmet sebebiyle anne evladını, dört ayaklı canlılar ve kuşlar birbirini esirgemekte, birbirine merhamet etmekte. doksan dokuz rahmeti Cenab-ı Allah ahiret gününe bıraktı. Kıyamet günü olduğunda Allah onu yüze tamamlayacaktır. Peki o doksan dokuz rahmetle kime muamele edecek Cenab-ı Allah? Müminlere, Müslümanlara, başkasına değil. Kıyamet gününde kafire merhamet yok. Kıyamet gününde Müslümanın dışında var olan hiçbir canlıya merhamet yok. Yani hiçbir insan grubuna merhamet yok. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bunları anlatıyor. Rahman ve Rahim'dir ya Cenab-ı Allah. Ne demek bu? Rahman dünyada merhamet eden. Rahman'ın anlamı bu. Dünyada yarattığı bütün canlılara merhamet eden, ayrım yapmayan, kafir Müslüman fark etmez. Hepsine merhamet eden. Kafirlere merhamet ediyor. Nasıl? Onlara mal mülk veriyor, ikramlarda bulunuyor, onlara geniş nimetler veriyor. Günahlarından, küfürlerinden, isyanlarından dolayı onları helak etmiyor. Herkese rahmet ediyor. Kimsenin rızkını kesmiyor. Ama Rahim, Rahim ahirete taalluk eden bir sıfattır. Kıyamet gününde sadece Müslümanlara merhamet edecek olan Allah. وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Kim İslam dininden başka bir din, dine mensup olarak Allah'ın huzuruna girerse bu ondan kabul edilmeyecek. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Ahiret gününde de hüsrana ve zarara uğrayanlardan olacak diyor. Ali İmran suresinde yazıyor. Onun için biz Rabbimizin merhametini istiyoruz ama bununla beraber yapacağımız şey Allahu Teala'ya kulluk etmek. Çünkü rahmet ancak kullukla gelir abiler. Cenab-ı Allah Davud Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Ey Davud, sıddıkları korkut, fasıkları müjdele. Fasık kime diyorduk? Açıktan büyük günah işleyenlere fasık diyoruz. Davud Aleyhisselam aldığı bu ilahi emirle öyle bir şaşırdı ki hikmetini kavrayamadı. Dedi ki ya Rabbi, sıddıkları müjdeleyip fasıkları korkutmam gerekmez mi? Cenab-ı Allah tekrar şöyle vahyetti. Ey Davud, sıddıkları korkut ki kendi amellerine güvenerek mağrur olmasınlar. Ben şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, ben Allahu Teala'ya yeterince kulluk ediyorum zaten deyip mağrur olmasınlar. Çünkü o Gururları Allah muhafaza imansız gitmelerine sebep olabilir. Fasıkları müjdele ki rahmetim gazabımdan çoktur. Rahmetim gazabımı geçmiştir. Söyle onlara sevineceklerse Allah'ın lütfu ve rahmetiyle bunlarla sevinsinler. Çünkü bu onların toplayıp biriktirdiklerinden çok daha değerlidir.